Yeni bir Minecraft Survival bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü hedeflerimizin arasında ilki büyü masası odası yapmak. İkincisi de bizim bulduğumuz bir tane iskelet farmı vardı. Daha doğrusu spawner'ı vardı. Onu farma çevirmek olacak. Şimdi arkadaşlar ben burada kendime bir yer kazdım. Küçük bir yer. 8'e 7'lik bir yer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu tarafa doğru 7. 7'lik olan kısım kapı kısmı, 8'lik olan kısım duvarların olduğu kısım. Haberiniz olsun. Belki yapmak isterseniz nerenin ön tarafa bakacağını o şekilde anlayabilirsiniz siz de. Eğer yaparsanız kendi dünyanızda. Eşyaları da bunlar olacak. Şunlar sığmadı. O yüzden buraya aldım. Geçen bölümden bir farklılık olarak elmas setimiz var. Büyüsüz. Az önce bölüme girerken artık yapayım dedim. Geçen bölümden tek farkımız sadece elmas zırhımızın olması. Ha bir de elmas kılıcımı kaybettim. Ben hep bir şey kaybediyorum niyeyse bu bölümde, bu seride daha doğrusu. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Herhalde biraz heyecanlanıyorum. Şimdi şöyle ki elmas zırhımız var. Onun haricinde bir değişikliğimiz de yok. Ha bir de yayımız var. Şöyle. Güç 4, kırılmazlık 3. Basit bir yay. Gün 120 olmuş. Dedim artık videoya giderken en azından bir elmas setimiz olsun değil mi? Neyse arkadaşlar şimdi geçelim bu ilde. 7'ye 8'lik olarak burayı işaretledikten sonra burayı 2 blok aşağı indiriyorum. Yani şöyle düşünün. Gördüğünüz gibi altta blok daha boş. 1, 2. İkinci bloğun hemen üstünden şunu koyuyorum buraya. Zemini bu şekilde yapacağız. Ondan sonra bu zeminin etrafını komple taş tuğlalarla kapatacağız. Yani şunlarla. Bunları aldık elimize. Bunlardan bende biraz daha vardı ama. Taş tuğlaları elimize aldık. Şimdi bunun etrafını komple taş tuğlalarla kapatacağız. Alt tarafını kazmıştık zaten. Ben oraları koymuştum böyle. Totalde 5 blok olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunun etrafını komple 5 blok şeklinde kapatacağız arkadaşlar. Burayı bu şekilde kutu şeklinde kapattık arkadaşlar. Veya kare şeklinde, artık ne derseniz o şekilde diyebilirsiniz. Şimdi elimizde biz almamız gereken materyal şu olacak. Bizim bir çıkmamız lazım yukarı, destek bloğu alalım. Bambu yapabilirim aslında kendime, daha doğrusu iskele, ama yapmadım nedense bilmiyorum. Şimdi şuradan bir boşluk bırakarak bir tane bundan koyuyoruz. Yanına iki tane, iki tane daha, iki tane daha ve bir tane. Şimdi bu şeklin aynısını karşı tarafa vereceğiz. 1, 2, 2, 2, 1. Bu şekilde çatının artık yani bu temeli gibi bir şey olur. Onu oluşturmuş olduk. Şimdi kapıyı açacağımız yere geldik. Şunları ben bir alayım. Şuradan kendimize şöyle 3 girişli bir kapı açacağız.
Bunun verimlilik yok mu? Bu sanki biraz yavaş kazıyormuş gibime geldi de bir anda. Merdivenleri aldık elimize. Bir tane şuradan merdiven, bir tane buradan merdiven atıyoruz. Yani bu şekilde bir girişi varmış gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi elimize cilalan dizisi alacağız. Bir tane buraya, bir tane buraya. Sonrası duvar. İki tane duvar yukarı doğru çıkacak. Buradan iki tane duvar yukarı doğru çıkacak. Sonra elimize bu gelecek. Şöyle bir, şöyle iki. Ya tabii bunun rengini, cinsini değiştirebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben bu şekilde kullanmak istiyorum. O yüzden bu şekilde kullanacağım. Yüksek ihtimalle zaten bana bu basamaklar yetmeyecek. Bir basamak yapmak lazım olacak gibi duruyor. Bakalım. Buralara meşeyi koydum. Şöyle bir attım. Şöyle iki attım. Tuzak kapısını da Ladin'den kullanacağım. Ladin tuzak kapısını her zaman çok severim. Ama yanlış koydum. 3 tane böyle, 3 tane de altına koyduk arkadaşlar. Şimdi bu şeklin aynısını, yani birebir aynısını arka tarafa vereceğiz. Şu şekilde yaptık arkadaşlar. Burası arka tarafı, ilk yaptığımız yer ön tarafı olacak. Burayı kendimize pencere açacağız. Baltam değil, kazmam burada mı? Aynen burada. Şu 1, 2, 3, 4, yani benim bu kazmayı, kalkanı falan koyduğum yerleri kitleme gibi bir şeyler var da ben onları bir türlü bulamadım. Ama onları bulacağım. Onları bulunca ben de onlarla bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi tekrar arka tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Arka tarafta işimiz bitmedi. Elimize bu sefer taş tuğla duvarı aldık. İki tane böyle koyduk. Arasına camı atacağız. Camımızı alalım elimize. Yani bu böyle tam bir pencere görüntüsü veriyor bence. O yüzden bunu bu şekilde kullanmayı seviyorum. Şimdi sağ ve sol tarafına geçiyoruz yapımızın. Aslında uyusak da olabilir ama burayı yapalım bir. Varil alacağız. Soyulmuş kütüğü alacağız elimize. Şöyle 1, 1, 2, 3 yapacağız. Buradan 1 atacağız. 1, 2, 3 yapacağız. Gidip uyuyalım. Ondan sonra tekrardan devam edelim. Aynı şekilde bir görüntü de buraya oluşturacağız. Yani pek bir farkı yok. Şöyle. Aynı buraya oluşturduğumuz gibi düşünün. Bir tane böyle. Şuradan. Yok, özür dilerim, pardon. Burası komple bundan olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra bunun alt tarafına yaprakları dizeceğiz. Tam 6 tane kalmış elimde. Çok şanslıyım bu an. Şu an çok şanslı olduğuma kanaat getirdim. Şimdi bir tane bunu attık. Bir tane Arkadaşlar sağını ve solunu o şekilde yaptıktan sonra elimize ladin basamakları alıyoruz. Şuradan bir tık dışarı olacak şekilde uzatıp burayı da böyle bir tık dışarıda bırakıyoruz. Aynısını karşı tarafa da yapacağım. Tam buradan bir tık dışarıdan şöyle bir tık dışarıdan. Şimdi bizim alt tarafta işimiz bitti. Hemen bir çatı tarafına çıkalım. Çatıyı yapacağız şimdi. Çatıda öncelikle şunları 2 yapacağız. Sonrasında şu ortadan şununla, yani burada bir destek direği varmış gibi düşünebiliriz bunu. Hadi be, düşmemen gerekirdi orada. Bir şey olmaz. Tekrar basamağı elimize aldıktan sonra klasik bir çatı görüntüsü vereceğiz biz buna. Ama ufak bir detay olacak tabii ki de. Bir tane böyle çekeceğim. Bir tane böyle, bir tane böyle, bir tane böyle. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Bundan sonra elime merdivenleri almam lazım. Merdivenlerim nerede? Merdivenlerim burada. Benim kendime artık bir iskele de yapmam lazım. Onu da yapayım ben. Bir tane buraya bunu koyduk. Bir tane böyle koyduk. Sonrasında tekrardan elimize merdiveni alıp şuraya şöyle koyduktan sonra bir yapacağız. Bir tane uzatıp bir tane yukarı atacağız. Tekrar şu şekilde merdiveni koyduk. Döndük. Bu sefer bu tarafa doğru bakarak bir merdiven daha attık. Tekrardan bir merdiven, sonra birleştirdik. Aynısını karşıda yapacağız. Şimdi çatının yani dış temelini bitirdik. Bunun içini meşeyle yapacağız. Öncesinde şurayı şöyle kapatalım. Elimize meşeleri alalım. Komple meşe döneceğiz buraya arkadaşlar. Ama ufak bir detayı var tabii ki bunun da. Şöyle iki tanesi şuradan yok. Yani iki kat bundan olacak. Ondan sonra meşe merdiveniyle devam edeceğiz işimizi yapmaya. Meşe merdiveni benim envanterimde maalesef bulunmuyor. Onu da aldım hemen. Şimdi tabi buraya çıkamıyoruz artık. Meşe merdiveni bize bakacak şekilde diğer iki tarafı kapatacak.
Yanlış koyduk. Merdiven zaten hiç sevmiyorum bu merdivenleri koymayı. Hem eğleniyoruz buradan, videomuzu çekiyoruz. Güzel güzel zaman geçirmek dileğiyle inşallah. Buraları çekelim, tekrardan birleştirelim. Arkadaşlar dış tarafı bitirdik. Şimdi şöyle bir temizleyelim. Hemen bir görüntüsünü görelim. Böyle gayet güzel, hoş bir görüntümüz var. Tabii pencere açacağız yan taraflara tekrar da. Öncesinde bir içeri girelim. İçeri girer girmez şunu bir kaldıralım şuradan. Şu girişi biraz daha yumuşatalım. Merdiven atalım ki giriş bir tık daha yumuşasın. Ondan sonra elimize tekrardan şu merdivenleri alıp şu aralara bu zincirim nerede benim? Burada. Hemen fenerimizi de alalım. Zincirin bir tanesini şöyle iki tane olacak şekilde indirip feneri koyup bir tanesini direkt buraya koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde koyduk. Bunları da ondan sonra içeri geçmeden önce elimize almamız gerekenleri alalım. Yani bu kitaplığımızı alacağız tabii ki de. Demirci masasını kullanacağız. Bunu kullanacağız içeride. Bunu kullanacağız. Bunları kullanacağız. Bunları kullanacağız. Örsü kullanacağız. Ve tabii ki büyü masasını kullanacağız. Şu an bunlar var kullanacağımız. Diğerlerine bakalım. Şimdi elimize öncelikle kitaplıklarımızı alalım. 2 olacak şekilde. Sonra buradan da 3 olacak şekilde kitaplıklarımızı koyduk. Ondan sonra alt taraf, orta tarafını kazalım. Büyü masasının geleceği yer olacak burası. Bunun ismi neydi? Cilalı kayrak taşı. Cilalı kayrak taşını şöyle yere serelim. Sonra bunun tam ortasına büyü masasını koyacağız. Aynı zamanda saksılarımız vardı bildiğiniz üzere. Saksının birini şuraya atalım. Birini de buraya atalım. Birine bunu atalım. Birine bunu atalım. Ha, devam gelir tabii saksıların biz istersek de. Ya da aslında onu bir geri mi çeksek? Ya böyle güzel duruyor aslında ama onu ben şuraya çekmek istiyorum. Saksım nerede? Burada. Şuraya şöyle çekeceğim. Biraz daha iyi durabilir diye düşünüyorum. Bunu buraya koydum. Bunun yanına crafting table atacağım. Crafting table'ım üstümde yok ama orada var da. Hemen bir tane daha yapalım. Crafting table her yerde olur yani arkadaşlar. Ben her yerde crafting table kullanıyorum. Bunu şöyle alta doğru baktırsak daha iyi olur. Bunun yanına da örsümüzü koyalım. Şimdi bu tarafı bu şekilde yaptık. Yan tarafına sandıkları atacağız. Sandığım vardı benim hazır. Sandık.
Bunu buraya bu şekilde yaptım ben. Yani burası benim için bu kadar aslında. Ama şuraları şöyle kapatmak istiyorum. Daha hoş bir görüntü çıkar diye tahmin ediyorum şu an. Düşündüm bunu. Senin bir alttan olman lazım. Şuraya koyabilir miyim bilmiyorum. Koyabiliyorum aslında ama şuradan yok ya. Yani bu kadar yeterli arkadaşlar. Peki ben bunun üstüne saksı koyabiliyor muyum? Koyabiliyor muyum? Bakalım. Şuraya koyarım ama herhalde, evet. Bir tane buraya bundan atalım. Bir tane daha bundan atalım. Bunu da ekelim arkadaşlar ya. Biz direkt ben hemen hatta şu iki tanesini şuraya dikeyim. Bunu şeyden aldım. Tüccardan aldım arkadaşlar. Arkadaşlar büyü odamız bu kadar. Burası bizim büyü odamız olacak. Burada büyülerimizi basacağız. Zaten burası şu an 30 level. Üstümde büyüsüz bir şey yok ama 30 level yani onu size söyleyebilirim. Şimdi ben envanterimi boşaltayım. Hemen tekrar geri dönüş yapalım size burada. Tekrar geri döndüm arkadaşlar. İskelet farmını bitirmiş bir şekilde döndüm. Şimdi ben bu iskelet farmının yapılışını ve topladığım malzemeleri size hızlı çekimde göstereyim. Siz onları izleyin. Beğenip abone olun, yorum atın. Videonun devamı gelsin deyin. Daha güzel şeyler önerin. Aklınızda güzel şeyler vardır. Bunu şöyle yapsan daha iyi olurdu, bunu böyle yapsan daha iyi olurdu gibisinden önerilere açığımdır.
Dear left brain. Don't say we can't, oh, just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. 'Cause we both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day the sun's gonna rise So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. Dear right brain, you're so far off, oh, it's like you can't see ahead. These feelings you've caught don't make sense. Your plan's gonna flop. You keep raising doubts without cause. All you feel is dread. My logic is fair. If his pain is ever gonna stop. 'Cause we both know that one day he's not gonna cry again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end. The sun's gonna rise again. We both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's our say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this
Şimdi arkadaşlar iki hedefimiz vardı, ikisini de yaptık. Hedeflerimizden bir tanesi neydi? İskelet farmı yapmak. İskelet farmını yaptık. Bir diğeri neydi? Büyü masası. Onu da yaptık. Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yani bu oturduğumuz yeri, burayı yani biraz daha güzelleştirmek gerekiyor. Yani şunun için öncelikle şurayı biraz kıracağım. Arkaya doğru da kullanacağız burayı ama şimdi değil. Şimdi bu attığım çitlerin oralara lambalar gelecek. Sokak lambaları güzel bir şekilde. Sonra caddeler, yani daha doğrusu patika yollar birleştirilecek. İşte böyle yollara, sağa sollara güzel ufak tefek süsler ekleyeceğim. Şimdi ben onları yapayım. Siz de onu hızlı çekimde bir izleyin arkadaşlar. Şu an bir 27 tane yapacağız arkadaşlar. 27 veya 28 tane lamba belirledim belli yollara. Onları yapacağız şimdi. Tarafa çekeceğim. Yani buradan başlatacağım yapmaya. Şimdi envanterimi alayım. Bir tane ya da nasıl yapsak? Bir dakika şöyle yapalım. Toprak da versen bize. 2 3 stack ver işte ya. Etrafını önce biraz toprakla kaplayayım ki bunun daha güzel, hoş bir görüntü olsun. Kenarda köşede durmasın yani anlayacağınız. Şimdi bunun üstüne bir tane şundan atacağız. Bunun üstüne de iki tane bundan atacağız ama tabii buna çıkamıyoruz maalesef. Saçma bir mekanik bence. İki tane bundan attım bunun üstüne. Aa, şey almamışım ki yanıma. Şunları ver bana o zaman.
Bunun üstüne bunu koyuyoruz arkadaşlar. Koyduktan sonra 2 adet şunu alacağız. Tuzak kapısı burada kalsın. Bunu buraya koyduktan sonra şuraya bir tane böyle, bir tane böyle koyuyoruz. Evet. Feneri de şöyle. Ha, bu da büyük aran olacak. Evet arkadaşlar, görüntüsü bu. Kırılmazlıkla açtı ama şöyle yapalım. Gidelim biz bir iskelet farmına gidelim. Bir 30 level olalım. Nano farm kuracağım. İskelet farmından alacağım onları. İskelet farmında bayağı birikti eşyalarımız. Burada biraz AFK kalayım ben.